Merhabalar. 21. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Gerçek sayılar kümesinde f ve g fonksiyonları var. İlk önce şu şekilde. F ve g fonksiyonları x eşittir a noktasında sürekli ise f artı g fonksiyonu x eşittir a'da süreklidir. Evet, bu doğrudur. Nasıl ispatlayabiliriz? Mesela f fonksiyonu için konuşalım. F fonksiyonu arkadaşlar ne olsun? Hangi noktada? A noktasında. Bir kere fa sallıyorum. B olsun arkadaşlar. F A'nın sağı, tabii şurada limit var. Limit x A'nın sağına giderken fa yine B olsun arkadaşlar. Sonrasında limit x A'nın soluna giderken fa yine B olsun. Aynılarını arkadaşlar G için yaparsam GA eşittir C olsun. Sağdan limit C olsun. Soldan limit yine C olsun. Çünkü o noktada sürekli ise sağ limit, sol limit ve fonksiyon değeri birbirine eşittir. O zaman bunları toplarsam arkadaşlar ben B artı C, sağdan toplarsam B artı C, soldan toplarsam yine B artı C, üçü de birbirine eşit olduğu için x eşittir A noktasında süreklidir deriz. Şimdi x eşittir A'da sürekli ise f artı g fonksiyonu x eşittir A'da sürekli ise f fonksiyonu x eşittir A'da süreklidir diyor. Arkadaşlar bunun olmadığını bir tane örnekle gösterelim. Mesela ne olsun bizimkisi? X A'da sürekli olacak. Toplamları sürekli olacak. Tamam. Şöyle bir şey desem f limit şuraya x yazıvereyim. X A'ya sağdan giderken fx arkadaşlar 5 olsun. Limit x A'ya giderken soldan fx de 3 olsun. Tamam. Şu an f'in limiti yok. Gördünüz değil mi? Kendi değeri de 3 düzgün yazamadım. Kendi doğru değeri de arkadaşlar fa burada 4 olsun. Şimdi aynılarını g için yapıyorum arkadaşlar. Uyduracağım bir şeyler. Limit x A'nın sağından giderken gx eşittir 3 olsun. Limit x A'nın solundan giderken gx 5 olsun. Ve limit yok. GA eşittir 4 olsun. Şimdi sağlarını toplayalım arkadaşlar bunların. 5 3 daha 8. Sollarını toplayalım 3 5 daha 8. Fonksiyon değerlerini toplayalım 8. Yani f artı g fonksiyonu x eşittir a noktasında f 8 çıktığı için sürekli. Ancak f fonksiyonu arkadaşlar 3, 5 yani limitli değil, demek ki sürekli değil. Yani sürekli olmasına gerek yok. Aynısını f eksi g fonksiyonu x eşittir a'da sürekli ise diyor arkadaşlar. Aynı mantıkla burada da sayıları ona göre verdiğimde bir tane uydurayım mesela fonksiyon, bir saniye.
Üçüncü öncül için şöyle şeyler uydurdum arkadaşlar. F'in A'daki değeri 5, G A'nın değeri 3, F'in A'nın sağındaki limit değeri 6, solundaki limit değeri 7, G'nin A'nın sağındaki limit değeri 4 ve solundaki değeri 5 olsun. Bakın fark diyor 5 eksi 3 2, 6 eksi 4 2, 7 eksi 5 yine 2 arkadaşlar. Hepsi aynı çıktığı için f eksi g fonksiyonu x eşittir a noktasında sürekli. Ama f çarpı g sürekli olmak değil. 5 kere 3 15, 6 kere 4 24, 7 kere 5 35. Sağı solu kendisi her şey başka çıktı arkadaşlar. Yani bunlar olmak zorunda değil. Biz birer tane böyle ters örnek vererek bunu ispatlayabilirim. Ama birincisi kesinlikle doğru. Zaten o bir teorem diye geçiyor arkadaşlar. 22. soru arkadaşlar. Geçen sene sorulan sorumuz. Elenlisiydi bunun. Birden büyük gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu var. Logaritma tanımlanmış. Logaritmanın tanımı gereği yapabileceklerimizi yapalım. Tabanlar kontrol. Tabanlar aynı. O zaman ne yapabilirim? Fx eşittir dedim. Logaritma 2 tabanındayım. X küp eksi 1 yukarı yazdım. Şunu atladım. Şuraya geldim arkadaşlar. Şu 2 başa gidebilir mi? Geldiği yere şuraya gittiğini düşünün. O zaman ne olur? X eksi 1'in karesi x artı 3'ün karesi. Arada eksi olduğu için arkadaşlar bunu bölü olarak yazacağım. Bu da x kare eksi 1. Tabii ki şu 3'ü de şöyle geldiği yere geri gönderirsem burası küp yapar arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde yazabilirim. Sonrasında artık çarpanlarımı yapacağım. Logaritma 2 tabanındayız. X küp nasıl açılır? X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1. Burası aynen kalacak. X eksi 1'in karesi çarpı x artı 3'ün karesi bölü. X kare eksi 1 nasıl açılır arkadaşlar? X eksi 1 x artı 1. Üstlerinde 3 var. Demek ki buralara 3 yazacağım. Dikkatli bakarsanız x eksi 1, x eksi 1'in karesi, x eksi 1'in küpü birbirini götürecek. Bundan sonra x yerine 1 koysam arkadaşlar sanırım istediğim elde edeceğim. Logaritma 2 tabanda 1 yazarsam şurası 3. 1 yazarsam 4 4'ün karesi 16. 1 yazarsam 2, 2'nin küpü 8. Şunlar sadeleşecek. Logaritma 2 tabanında 6 buldum. Tamam, fx buymuş. Götürüp yerine yazıyorum şurada. 2 üzeri logaritma 2 tabanında 6 bulursam arkadaşlar hangi kural vardı logaritmada? Şu arkadaşlar şu arkadaş yer değiştiriyor. 6 üzeri logaritma 2 2. Logaritma 2 2 zaten 1. 6 üzeri 1'den cevabın 6 olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Birazcık şunu düzeltelim. Ne diyor bakalım? Gerçel sayılar kümesinde f tek g çift. Arkadaşlar şimdi şurada size bir hatırlatma yapayım. Şu köşeye sığdırırım ben bunu. F tek. Bir tane tek fonksiyon söyleyelim. Fx eşittir x küp. Al türevini f türevi x eşittir 3x kare. Al türevini f2 türevi x eşittir 6x. Dikkat. Tek fonksiyonun türevi çift, çift fonksiyonun türevi tek çıktı. Gördünüz mü? Her zaman geçerdir bu. O zaman f tekse arkadaşlar F tekse f türev x kesinlikle çift fonksiyon. G türev x, gx çift olduğu için g türev x de tek. Bunları nerede kullanacağız derseniz şurada kullanacağız arkadaşlar. Hemen dikkat. F eksi 2 diyor. F eksi 2 4 ise arkadaşlar f tek fonksiyonsa f eksi 2 4 ise o zaman f2 eksi 4. Çünkü tek fonksiyonlar birbirinin şurada eksi var. Eksilisiydi arkadaşlar. Şimdi bölüm türevi yapıyorum. Bölüm türevinden önce şurada bir bilgi var arkadaşlar. Hep 2 ile alakalı. Ben şuraya bir 2 koysam ne olur acaba? Şuraya bir 2 koyuyorum. Yazayım bir. G türev eksi 2 çarpı f2 artı f türev 2 çarpı g2. 2 koyarsam 4, 12, 16. Tamam. Elimde benim böyle bir şey var arkadaşlar. Birazdan bunu kullanacağım. İstedikleri ifadeyi bir birlikte açalım. Nasıl açılır? Birincinin üsttekinin türevi g türev 2 çarpı alttaki kendisi f2 eksi sonrasında g2 çarpı f türev 2 ve f2'nin karesi. Şimdi şöyle vereyim. G türev 2 f2 bende bu var mı arkadaşlar? Hemen onu bulmaya çalışıyorum. Şurayı hatırlayalım. G fonksiyonun kendisi çiftti arkadaşlar. Doğru mudur? G fonksiyonun kendisi çiftse G eksi G fonksiyonun kendisi çiftse. Kafamı karıştırmayacağım bir dakika. G fonksiyonun kendisi çiftse türevi tektir. O zaman bu arkadaş eksilisi mi oluyor bunun? Şunu ben baştan yazayım. Şu ifadeyi arkadaşlar aldım. İstediğim gibi yazıyorum. G türev fonksiyonu tek fonksiyon olduğu için G türev eksi 2 şuna eşittir. Eksi G türev 2'dir. İçindeki eksiyi dışarı atmış oldum. F2 F fonksiyonu zaten 2 olduğu için sıkıntı yaratmadı. Artı F türev 2 diyor arkadaşlar. Onu aynen yazdım. Ve çarpı G2 eşittir 16. Şimdi bende ne var ona bir bakayım arkadaşlar. Onlar bize ne vermiş? G türev 2 F2 eksi G2 F türev 2. Bende ne var? G türev 2 F2 artı. Ben şunu arkadaşlar eksiyle çarpsam. Şu ifade eksiyle çarpsam. G türev 2 çarpı F2 eksi F türev 2 çarpı G2 eşittir. Eksi 16 yapar. Gördünüz mü? Ve soruda istenen şey elde edilmiş olur. Yani yukarısı aslında eksi 16'ymış. F2'yi kaç bulmuştuk arkadaşlar? F2'yi şurada gördüğünüz gibi eksi 4 bulmuşum. Eksi 4'ün karesi 16'dır. Eksi 16'yı 16'ya böldüm. Cevabım eksi 1 çıktı arkadaşlar. Şuradaki teklik çiftlik olaylarına dikkat etmeniz lazım. Ve bir fonksiyonun kendisi tekse türevinin çift, kendisi çiftse türevinin tek olduğunu bilmemiz lazım. Ya da burada gösterdik. Görmüş olduk. Gösterdik demin biraz garip oldu.
Türev fonksiyonu vermişler. Pardon, türev grafiği vermişler. Türev grafiğinde arkadaşlar x ekseninin neresindeyiz diye hemen bakıyoruz. Dikkat! 0-4 aralığı x ekseninin altında olduğu için burada azalan. Azalan fonksiyonlarda küçük olan daha büyük oluyordu. Yani f1, f2, f3 sıralaması doğrudur arkadaşlar. Yani birincisi doğru. F2 türev 3. 3 numarayı buluyorum. 3 şurası. Türev grafiğinin üstüne çıktım. Türev grafiğinin üstünde böyle böyle bakın ne yapıyorum? Yukarı doğru gidiyorum. F türev x'in üstündeki 3'ten yukarı doğru gidiyorsam artandır. Yani bunun ikinci türevi sıfırdan büyüktür. Bu yanlış. Tekrar ediyorum. F türev grafiğinde yukarı doğru yokuş yukarı tırmanıyorsanız ikinci türev pozitiftir. Burası yanlış. F eksi 1 F1. Arkadaşlar sizin türev grafiği verildiğinde bu değerleri bilme ihtimaliniz yok. Neyi biliyorsunuz mesela burada bakalım. Mesela şöyle bir şey verdi. Eksi 4 0 2. Buralarda max min noktaları bulabilirsiniz en fazla. Ama f türev grafiği verilince f eksi 1 ve f1 değerlerini asla bulamazsınız. Daima diyor. Hangisinin büyük olduğunu bilemem. Diğerinden büyük olabilir. Öteki büyük olabilir. Yani şöyle düşünün. Mesela şöyle bir şey var elinizde. Sallıyorum. Şurası eksi 1. Şurası 1. Ya tam tersi de olabilir. Yani bunu bilemem ki. Benim bilebileceğim, yorumlayabileceğim tek şey burada aydın seçeneği. Yani ötekini bilemem arkadaşlar. Öyle bir yorum yapamam. Yapamayacağım şey de hani bir şey diyemem yani. Hakkında konuşamam. Heh, o kelime aklıma gelmedi. Yorum yapamam. Evet. Ne diyor bakalım. Şimdi en fazla dik yamuğun alanı en fazla dikkat. OB mesafesine ben kat dersem. O zaman x gördüğüm yere fonksiyonda kat yazacağım. Yani şurası CB uzunluğu mecbur 9 eksi k kare olacak. Okey. Sonra x yerine 0 yazarsam şu mesafede 9 çıkacak. Şimdi diyor ki dik yamuk diyor. Dik yamuğun alanı nasıl bulunur? Alt tabanla üst tabanı toplarım. 18 eksi k kare 2'ye bölerim çarpı yükseklikleri. Benim şu an yamuğumun alanı bu. Peki bunun en büyük olması için ne yapmam lazım? Evet arkadaşlar doğru bildiniz. Türevini alıp 0 eşleyeceğim. Bu fonksiyona ben alan k formülü diyeyim. Çarparsam 18k eksi k küp bölü 2. Bunun en büyük değeri için şunun türevini alıp 0 eşleyeceğim arkadaşlar. 18 eksi 3k kare eşittir 0. 2 ile uğraşmama bile gerek yok. Buradan 18 eşittir 3k kare. Her tarafı 3'e böldüm. 6 eşittir k kare ve A'da kök 6 çıktı pozitif olduğu için. K'yı kök 6 bulduysam artık <clears throat> affedersiniz yerine yazacağım. Şurada yerine yazarsam 18 eksi kök 6'nın karesi çarpı kök 6 bölü 2. Kök 6'nın karesi 6'dır. 18 6. 18 eksi 6 12. 12 kök 6 bölü 2 de cevap 6 kök 6'dır. En çok dediği için arkadaşlar ne yaptım? Gittim birinci türevini alıp 0'a eşitledim. Önce alan denklemini k cinsinden yazdım. Sonra da bu dediklerimi yaptım.
Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre AB aralığındaki değer. Tamamdır. Arkadaşlar daima artandır soruyor. Demek ki türev alınacak. Ancak şöyle bir problem var. F türev x, bunda problem yok. F türev x sürekli aşağı doğru gittiği için, azaldığı için birinci türev sıfırdan küçük. Ama fx soru işareti, x soru işareti. Buradan alırsam x'ler negatif, buradan alırsam pozitif olur. Fx arkadaşlar şuradan alırsam pozitif, şuradan alırsam negatif olur. Yani fx ve x hakkında bir kesinlik yok. Gittim türevini aldım. F kare x'in türevi nedir? 2 tane fx çarpı içinin türevi, yani f türev x. Tamam. 2 çarpı fx'i bilmiyorum. F türev x negatif. Ama işte şeyi bilmiyorum. Fx'i bilmiyorum. Artı da olabilir, eksidir. Bu gitti. Sonra buna bakıyorum. Bileşke fonksiyon f türev fx çarpı f türev x. Heh, bu olur. F türev x her zaman neydi? Negatifti. Yani şu ifade kesin negatif çarpı şu ifade kesin negatif. Negatif negatif çarparsam artı, demek ki daima artandır. Tamam. Şimdi üçüncüye bakıyorum. X fx diyor. Onu da şuraya alıp geleyim. Çarpım türevi yapacağım arkadaşlar. Birincinin türevi 1 çarpı fx artı f türevi x çarpı x. Şu negatif, şunun ne olduğunu bilmiyorum, şunun ne olduğunu bilmiyorum. Daimalık kesinlikle bulamam arkadaşlar. Yalnız iki seçeneğini işaretlerim. Dediğim gibi fx ve x'in ne olduğunu bilmiyorum. Ona dikkat edeceğiz. Evet, az uzaklaşalım. Çok yaklaşmışım. Heh. Tamamdır. Değişken değiştirme sorusu arkadaşlar bu. Dikkat. U'ya x kare dedim. Daha doğrusu x kare u dedim. Her tarafın türevini aldım. Du eşittir 2x dx. İntegrali baştan yazacağım. Sınırlardan gideyim. X yerine 0 yazarsam 0'ın karesi 0. Alt sınır 0. 2 kök 2 yazdım buraya. 2 kök 2'nin karesi 2, 4, 8. Demek ki 0'dan 8'e. Burası fu oldu artık. 2x dx du'ydu. Burada ne var? 2 çarpı 2x dx. Yani şurası du ise 2 katı oldu. 2 du. Ben bunu daha rahat yapmak için ne yaparım? 0'dan 8'e fu'du. Dışarıda 2 beni beklesin derim. Fu'du 0'dan 8'e. Doğru oldu mu bakalım? Evet oldu. O zaman giderim. 0'dan 8'e şu değil mi zaten? Ondan vermişler bunu. Şu arkadaşlar alanı bulacağım. Sonra da 2 ile çarpacağım. Çünkü şurada 2 var bakın. Tamam. Üçgen var gördünüz mü? 2'ye 2'den bunun alanı 2. Şurası 1'e 3'ten 3 kere 1 3. 2'ye böldüm. 1,5. Bir an ne diyeceğimi bilemedim. Şuraya geldim. Şu üçgenin alanı 2 kere 2 4 2. Dikdörtgenin alanı da 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 4 20. 20, 24, 27. 1,5 da bu arkadaşlar. 20. İşlem hatası mı yaptım? 20, 22, 24, 25,5. Tamam, işlem hatası yok. 25,5'u bir de neyle çarpacağım? 2 ile çarpacağım. O da 51 çıkacaktır arkadaşlar. Ne yaptık?
U x kareye u dedim. Dönüşüm yaptım. İçerisi fu 2 du oldu. 2'yi başa attım zaten. Sınırlar 0'dan 8'e. 0'dan 8'e fx integrali arkadaşlar. Ha, burada u yazıyordu hocam derseniz. Ya sen x yazıver fark etmez. Al böyle de yazarsın sen onu. 0'dan 8'e fx dx. Harfler bizim, sıkıntı yok. O yüzden burası fx. Bakın şu alanı bulduğum zaman fx eğrisiyle fx fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan bölgeyi buldum mu o integralin alanını, değerini bulmuş olurum. Diyorum ve bir tane daha değişken değiştirme sorusu buldum. Bir saniye. Evet, kök x'e u desem olacak gibi duruyor. Şuraya kök x'e u diyeceğim. Şöyle yapıyorum ben. U'yu bu tarafa yazmayınca kafam karışıyor. U eşittir kök x arkadaşlar. Türevini aldım. Du eşittir. Kök x'in türevi nedir? Bilmeyenler için ezberden. X üzeri 1 bölü 2. 1 bölü 2 başa gitti. X üzeri eksi 1 bölü 2. X üzeri 1 bölü 2 olsa kök x'ti. Demek ki 1 bölü 2 kök x. Yani şöyle oldu. Böyle bir şey. 2'den kurtulmak için her tarafı 2 ile çarptım. 2 du eşittir dx bölü kök x. Dikkatli bakarsanız arkadaşlar burada ne var? Şu benim şu an yuvarlağı aldım. Dx bölü kök x yani burası 2 du. Yukarısı f türev u. Burası da 2 du. Sınırlara dikkat. Şimdi sınırlardayım. 4 koyacağım önce. Neredeydim? Şurada. 4 koyarsam 2, 9 koyarsam 3. Tamam. Şu 2'yi de beğenmedim. Dışarı atayım mı o 2'yi de? Ondan kurtulalım. 2 çarpı sınırlarım 2'den 3'e f türev u du. İntegral diyorum. F türev u'nun integrali türevi götürür. 2 çarpı f u. Sınırlarım da 3'e 2. Yani aslında şöyle oldu. 2 tane f3 eksi f2 olmuş oldu arkadaşlar bu. F3'ü vermişler 7. F2'yi vermişler 5. Şurası 2 yaptı. 2 kere 2'den 4. Yine arkadaşlar bir değişken değiştirme sorusu. Kök x'e u dedik ve devamı geldi. Orada du dönüşümlerine lütfen dikkat edin. Bazen hata oluyor. Evet. Yine İlayda'ya sesleniyorum. İlayda şu dönüşümlerde lütfen artık hata yapma. Sonra kızıyor bana derste. Sataşayım dedim. Evet. 29 f0 eşittir eksi 1 olmak üzere aşağıda y eşittir f türev x grafiği verilmiş. Ha, bugün çözdüğümüz soru. Geçen yılki soruya benziyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. A, B aralığı. Önce A, B aralığına birlikte bakalım. Türev grafiğinde A, B aralığı x ekseninin üzerinde olduğu için kesinlikle pozitif midir? Pozitiftir. Pozitifse f türev x'ler sıfırdan büyükse o fonksiyon artandır. Birincisi kesinlikle doğru arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi şu integral değerine dikkat. İntegral şuraya yazıyorum. Sıfırdan b'ye f türev x dx dediğim zaman arkadaşlar alana dikkat. Yukarıda 4, aşağıda 3 var. 4 eksi 3'ten 1. Neden bunu eksi yaptım? Çünkü x eksenin altında. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bunun integralini alırsam fx olacak. Sınırlarım b'den 0'a ve cevap 1 çıkıyormuş. Önce b koyuyorum.
Fb eksi F0 eşittir 1. F0 vermişti bir yerde, şurada vermiş. Fb eksi eksi 1 eşittir 1. Bunlar artı yaptı. Fb buradan 0 çıktı. İkinciyi de garantiledik. Şimdi AB aralığında f fonksiyonu bir kökü vardır diyor. AB aralığında fonksiyonun bir kökü var mıdır? Çizelim. FB'nin 0 olduğunu buldum. Şurası A, bilmiyorum. Şurası da B. Tamam. AB aralığında bu fonksiyon kesinlikle artansa ne olacak? Aşağılardan bir yerden gelmeyecek mi arkadaşlar? Mantık bu mu? Buradan kesip delip yukarıda gidebilir, gitmeyebilir de bilmiyorum ama kesinlikle FB0 olacak şekilde bir tane kökü var. Çünkü artan fonksiyon aşağıdan yukarı gelmesi lazım arkadaşlar. Kesin bir kökü vardır diyorum ve Edirne'yi işaretledim. Acaba birden fazla kök olabilir mi? Tabii B'den sonra nereye gideceğini bilemeyiz. Belki olabilir, belki olmayabilir diyorum. Evet, mantıklıydı. Evet. Şimdi ben bunu parabolden çözdüm arkadaşlar. Şöyle düşündüm. Mavi çizgi için konuşuyorum. Önce pembe çizgi için konuşuyorum arkadaşlar. Pembeli olanın denklemi nedir? Dikkat. Normalde bu bir fonksiyonsa pembeli olan 4 eksi x karedir. Nasıl gördünüz hocam derseniz 0 koyuyorum 4 yapıyor. 2 verince 0 yapıyor. Eksi 2 verince 0 yapıyor. Direkt kafadan 4 eksi x kare dedim. Yok kafadan yapmayacağız diyorsanız şöyle bulunur pembenin denklemi. A çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2. 0 verince 4'ü sağlamak zorunda. O yüzden 1 çıkacak. Buradan da arkadaşlar pardon eksi 1 çıkacak a'sı. Buradan da 4 eksi x kare çıkıyor. Ben hızlıca söyledim. Tamam. Şimdi yeşile dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Yeşil de bunun gibi 4 eksi x kare normalde. Ancak bunun 3 çıkması için şuraya 3 bölü 4 koydum. 3 bölü 4 koyduğumda bir şey değişiyor mu? Bakın 2 koyduğumda arkadaşlar 0 çıkıyor. Eksi 2 koyduğumda 0 çıkıyor. 0 koyduğumda da 3 çıkıyor. Bir sıkıntı yok. Mavi de aynı mantıkla arkadaşlar. Nasıl yapayım? 4 eksi x kare 0 verince 2 çıkması için bölü 2 diyeceğim. Hatta 1 bölü 2 diyeceğim şöyle. Oluyor mu bakayım bir. 0 ver. Evet. Hepsi oldu. Denklemleri yani şunu, şunu ve şunu yazdım. Tamam. Şimdi tek taraflı çözeceğim. Sonra 2 ile çarpı vereceğim. Mavinin şu parçasını bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Sınırlar nereden nereye? Şurada yazayım. 0'dan 2'ye. Bunun denklemi neydi? 1 bölü 2 4 eksi x kare. Tamam. Şu 1 bölü 2'yi dışarı attım. Daha rahat göreyim diye. 4 eksi x karenin integralini alalım. 4x eksi x küp bölü 3. X yerine 2 koydum. 8 eksi 8 bölü 3'ten 16 bölü 3. Yani bu integralin cevabı 16 bölü 3'müş. 1 bölü 2 ile çarpınca şurası 8 bölü 3. Tamam. Şimdi yeşile gidiyorum. Yeşilin integralini alacağım. Sınırlarım nereden nereye? 0'dan 2'ye. Şuraya 3 bölü 4 koydum. Şurası 4 eksi x kare. Tamam. Yine integrali alacağım. Şu integrali az önce almıştım zaten. 16 bölü 3 demiştim.
Değil mi? Evet. 3 bölü 4 çarpı 16 bölü 3 bunlar gidiyor. 4 kaldı. Peki bu 4 neresi biliyor musunuz? Hem mavinin bu kanadı hem yeşilin bu kanadı. Yani 4'ten 8 bölü 3 çıkarmam lazım. Şu yeşilin şurası da 4 bölü 3 olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi pembe için yapıyorum. Pembenin denklemi neydi? O direkt zaten 4 eksi x kareydi. İntegral 0'dan 2'ye 4 eksi x kare. Bunu da zaten 16 bölü 3 bulmuştuk. 16 bölü 3 bulduk ama 16 bölü 3 şu an taradığım yerler arkadaşlar. 4'ünü çıkarırsam o zaman burası da yine 4 bölü 3 kalacaktır. Tabi bunların sağ kanatlarını buldum. Simetrik olduğu için sol kanatları da olacak. Yani 8 bölü 3, 4 bölü 3, 4 bölü 3 değil de iki katlar olan 16 bölü 3, 8 bölü 3, 8 bölü 3 olacak. Cevap da Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Tek tek şu eğrilerin çizgilerin şeyini buldum. Denklemini buldum arkadaşlar. Denklemini bulduktan sonra integrallerini alıp çözdüm. Şu şekilde ben böyle çözdüm. Sonra uygulamaya baktım. Uygulama arkadaşlar klasik şöyle çözmüş. Hani A'ya 2A'lar var ya. O şekilde çözmüş. Ancak ben o şekilde çözmek istemedim. A'ya 2A ile ters yazdım. Bu kısa yolu bu burada kullanılıyor mu diye düşüneceğim. Şöyle yapsam ben ters çiziyormuşum zaten, ondan ters gelmiş. Buraya A, buraya 2A diyerek çözdü uygulamadaki hocamız. İsterseniz bir göz atın. Ben parabolden getirdim. Daha kısa olduğunu düşündüm. Kendi adıma işlem hızım iyi olduğunu düşündüğüm için böyle yaptım diyebilirim. Çok böyle artistik oldu. O anlamda demedim. Siz anladınız beni. Hani hızlı yapabildiğim için başka bir şeyle uğraşmadım. Böyle de integralleri aldım. Geometri kısmında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.